İnci Tanelerinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de İnci Taneleri dizisi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Reytingler gayet iyi durumda. Dizimizin herhangi bir şekilde bitme ihtimali şu anlık görünmüyor. Hatta önümüzdeki sezonda da biliyorsunuz devam kararı aldı. Yılmaz Erdoğan'ın kaleminden İnci Tanelerinde muhteşem bir haftayı daha geride bıraktık. Bakalım yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten Azem ve Piraye aşkı gün geçtikçe artıyor ve devam ediyor diyebiliriz. Umuyoruz ki arkadaşlar bir ayrılık yaşanmaz. Sizler de Azem ve Piraye aşkı hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Baba kızın kavuşmasında neler yaşanacak? Efsane bir hafta bizleri bekliyor arkadaşlar. Nehir ve babası nerede kavuşacak diye soranlar için büyük bir ihtimalle de Nehir'in düğününde olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz yakın zamanda bir düğün olacak. Nehir'in düğünü ve Nehir biliyorsunuz bu düğüne büyük bir ihtimalle de Cihan'ı davet edecek ama dediğim gibi Azem'i davet etmeyecek. Peki baba kız kavuşmasında Azem'i nasıl karşılayacak diye soranlar için ben açıkçası iyi karşılayacağını düşünmüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.